Bu Tevbe suresinin beşinci ayeti vardır. O ayeti kerimeyi her fırsatta böyle insanlar arası iyi ilişkiler, güzellikleri tavsiye eden ayetleri devre dışı bırakmak için kullanırlar devamlı. Yani iki yüzün üzerinde ayeti nesk ettiği söylenir. dokuzuncu surenin beşinci ayetini açalım. yüz seksen altıncı sayfa. Diyor ki burada Estaizu billah فَاِذَا انْسَلَخَ الْاَشْهُرُ الْحُرُمْ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِك۪ينَ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ. Haram ayları çıktığı zaman o müşrikleri nerede bulursanız öldürün. Ve huduhum vahsuruhum. Onları yakalayın, onları kuşatın, çevresini kuşatın, çevresini sarın. Ve qu'udu lehum kulle marsat. Her gözetleme yerinde onlar için oturun, yakalamak için. Fe in tabu ve akamus salate ve atevuz zekat. Tevbe eder, namaz kılar, zekatlarını verirlerse fehallu sebilehum. Serbest bırakın onları. İnnallâhe gafurur rahim. Allah gafur ve rahimdir. Şimdi bu ayeti kerimeyi alarak bu tür ayetlerin hepsi neshedilmiştir derler. Okursunuz, birçok yerde görürsünüz. Şimdi bu ayeti kerime, ayetin üstünde üst taraftan okursanız, antlaşma yaptığınız müşriklere Allah ve Resulünden verilen bir ilişki kesme bildirgesidir diyor. Müslümanların antlaşma yaptıkları da Hudeybiye antlaşması yaptıkları müşriklerdir. O müşrikler Peygamber Efendimiz'i Mekke'den çıkarmışlar. Yani çıkması, çıkmak zorunda bırakmışlar. Müslümanları çıkmak zorunda bırakmışlar. Medine'ye üç kere yürümüşler. Bedir, Uhud, Hendek. Bedir dışarıda karşılandı ama yani Uhud ve Hendek, Hendek Medine'nin içerisinde yapılan savaşlardır. Yani Müslümanları öldürmek için ellerinden gelen her şeyi de yapmışlar. Can güvenliğini, mal güvenliği, her şeyi ortadan kaldırmışlar. Savaş suçlusu olan insanlar. En sonunda da yapılan antlaşmayı bozmuşlar. Onlara Ramazan ayında Mekke fethedilince dokunulmamış. Ertesi yılın Zilhicce'sine kadar ki Ramazan'dan Ramazan'a on iki ay eder. O öbür Ramazan'da saymak lazım çünkü bir önceki Ramazan'dan başlamış. Eder on üç, Şevval on dört, Zilkade on beş, Zilhicce on altı.
on altı ayın üzerine dört ay daha bir ilave süre tanınmış. Ondan sonra denmiş ki eğer şey yaparsanız o süre bittikten sonra o müşrikleri, yani yani bu antlaşmayı bozan, bu kadar savaş suçu işlemiş olan müşrikler. Şimdi bunlar zaten Mümtehine suresi altı ve yedi ve sekizinci ayetlerde de bunların sekiz dokuzdu galiba değil mi? sekiz ve dokuzuncu ayetlerde de Allahü Teala orada üç tane kırmızı çizgi çiziyor. İnancınızdan dolayı sizi öldürmeye kalkan, ülkenizden sürgün eden, sürgün, sürgün edenlere yardımcı olanlara karşı dostluk kurmamızı yasaklıyor. Bunlar bütün bu suçları işleyen bu insanlara verilen cezayı tüm müşriklere, tüm gayrimüslimlere verilecek ceza gibi algılayarak insanları yanlış yönde yönlendiren birçok tefsirler var. Bunlarda da dikkatli olmamız lazım.